Levent üstümemem. Sizin yolunuz buraya düşer miydi yahu? Avni abi baştan söyleyeyim istememek yok. vallahi kaçarım. Özledik canım. Ne diye istemediğim? İşler yoğun galiba. Sorma be Avni abi. Ne zamandır gelmek istiyorum. Bir türlü fırsat bulup gelemedim. Tek misin? E ee, gelecek var mı? Bir bayan arkadaşım gelecek. Bize şöyle güzel bir masa ayarlarsan çok sevinirim abi. Yoksa bu güzel bayan mı? İyi akşamlar. İyi akşamlar Deniz. İyi akşamlar Komutanım. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle alayım sizi. Vallahi baştan söyleyeyim. Bugün hile yaptığını fark etmedim zannetme. Siz yendiniz komutanım. Ne hilesi? <laughs> Ya hepsi çok güzel görünüyor. Şişmanlatacaksınız deni valla. Aman efendim inceciksiniz. Çok da uyumlu bir şifte olmuşsunuz Vallahi Abi şey. E, patlıcan alalım biz. Bir de ahtapot. Bir şey içecek miyiz? E haliyle birkaç kadeh bir şey içeriz. Büyük küçük. E, küçük olsun şimdilik. İyi o zaman. E, ben de barbunya pilaki istiyorum. Eee. ...börülce ve bir de midyat olma lütfen. Hemen geliyor. Ya bak... ...aramızdaki durumun... ...farkındayım ama... Ne durumu? Aspist ilişkisi canım. Askerlik yani. Ee, saygından dolayı teşekkür ederim ama... ...ne olur bana her yerde komutanım deyip durma. Gerçekten kendimi bir garip hissediyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Alo. Merhaba babacığım. İyiyim siz? Ne zaman? Tamam babacığım. Ararım ben. Tamam. Tamam babacığım. Hoşça kal. Hayrola Deniz, kötü bir şey mi oldu? Kalkabilir miyiz? hı. -hı.